Aracımız hararet yaptı. Leblebi dayanamadı sıcağa ve yokuşa.
Dayanamadı yazık.
Mehmet Han, ne yapalım şimdi? Biraz dinlendirelim değil mi?
Sandalye indirsin mi babam?
Mezarlıkta ne işi var sandalyenin?
Mezarlık derken ruhlarına Fatiha.
Aa, yeni mi gördün? Tam da tesadüfen mezarlığın yanında araba hararet yaptı. Mecburen durmak zorunda kaldı.
Arabanın harareti dinsin diye tripodu buraya koydum. Tripod fazlasıyla göre üstlendi bugün. Motor burada. Biliyorsunuz koltuğun altında Suzuki Carry'lerin vantilatörümüz dönüyor. Buğra uyuyor. Durumumuz böyle. Herhalde harareti düşmüştür. Yavaştan yol alabiliriz. Kamp denetçisi Gülistan geldi. Bakalım bir değerlendirelim nereye konaklayabiliriz.
Şurası çok güzel görünüyor. Baksana bak şuraya. Şurada durabiliriz.
O su var sanki burada değil mi?
Evet çok güzel. Şu taraf kurumuş.
İlk defa geldiğimiz için.
Şurayı kesmişler suyunu ama şu tarafın suyunu kesmişler. Bak orada su yok. Ama burada var ama çok güzel görünüyor ya.
Bilmiyorum. Yeşillik olarak çok güzel değil mi? Gel şöyle bir nereye şurası güzel gibi görünüyor değil mi?
Bak buralar. Şuraya evet masanın üstü biraz pis ama oraya konabiliriz.
Buraya konabiliriz.
Çok güzel. Bak orada köprü gibi bir şey de yapmışlar.
Harika. Vallahi şu köprü gibi yerin olduğu yere de konaklayabiliriz.
Ben şok.
Aa,
Olaya bak.
bu ne ya?
Oradan görünüyor mu? Gel yakınlaş.
Görünüyor mu?
Ben şok.
Bir bakalım hemen, dur yakınlaşayım. Bunlar maalesef.
Ya şaka gibi. Şu an böyle sinirlerim tepeme tepeme böyle sıçradı. Böyle bir şey olabilir mi ya? Bir de her kamelyaya ücretlidir ücretlidir yazmışlar. Sen önce gel şurayı bir temizle arkadaş ya.
Ne yapalım, ücret verelim mi?
Verir miyim sence? Yolda gelirken konuştuk açıkçası.
Yani
Hani ücretli bile olsa otururuz dedik yani. Bu manzara kaçar mı dedik. Ama şuna bak ya.
manzara berbat.
Var ya ne yaparım biliyor musun?
Şu görmüş olduklarınızın.
Kamelyanın yanına açarım masamı sandalyemi otururum. Hadi gelsin alabiliyorsa alsın benden parayı. Hadi gelsin bak.
Aha, çok sinir.
Çok sinirlendim ha şuna bak. Bir temizletin burayı ya, o kadar para alıyorsunuz. Bomboş zaten her yer, pisliğine gelmiyorlar demek ki.
Demek ki
Başka yere bakalım. Burada oturulur mu?
yazıklar olsun. Bu kadar mı pissiniz yani? Bu kadar mı? Yani bu hayal kırıklığı benim için ya.
Hayal kırıklığı. İleriden ne kadar güzel görünüyor. Cennet gibi. Bu ne ya? Temizletin bari buraları.
Neyse. Can sıkmaya gerek yok.
Terbiyesizler. Çok sinirlendim.
Ne yapalım?
Aracımızı yukarı koymuştuk. Önce bir buralara bir şey yapalım demiştik. Bakalım demiştik de Gülistan.
Vallahi sinirlendim. <laughs> Sinirlendim, güldüm.
<laughs> Gülistan.
Ben bak ya şuradan gelirken böyle ooo dedik. Ne kadar güzel görünüyor. Şuna bak. Çöpe bak. Dönüyor çöpler orada. Ya şu şeyler yok mu? Kepçe mi? Ne deniyor ona? Kepçe herhalde.
Evet.
Onlarla falan 2-3 tane adam tutun temizletin.
İş makinalarıyla.
Koşa koşa para istemeye geliyorsunuz.
İşletme sanırım şurada Gülistan.
Hadi gidelim ya.
Gidip bakalım bakalım ya.
Ben gidelim.
İşletmeyle Gülistan'ın kavgası. <laughs>
Vallahi çok sinirlendim.
Çocukları da bıraktık. Tekrar bir çıkalım. O tarafa doğru bir yönelelim. Aşağı gidelim Gülistan.
Gidelim.
Aşağı bir bakalım şuradan.
Ben buraya çok sinirlendim. Şu pisliğe bak. Ekin. Şuralara bir çiçek mi çek ekin.
Çok kötü evet. Artık kamelyalar yıkılmak üzere gibi bir de.
Kimse yok ya, bomboş. Kim gelsin ki buraya? Niye gelsinler yani?
Doğru. Bizi güzel bir Doberman cinsi köpek karşıladı. Gülistan.
Ama arabadan inmemize izin vermiyor.
<laughs> Gülistan'ın canı çok sıkıldı.
Yeter ya, kalkacak.
Doberman kardeşimiz karşıladı. Bir de şöyle leblebi de arkamızda kalsın. Şu kısım güzel. Yani bu kısmı beğendim. İşletmenin olduğu kısım güzel. Ama yani terk edilmiş bir yer gibi, korku filmlerinde gibiyiz şu anda. Bir tane burada araç var. Onun dışında kimse yok. Olmadı Varda Köprüsü'ne doğru hareket edeceğiz. Oo, su buz gibi. Çok güzel. Biraz da yanımıza alalım. Şuradan geldik biz. Burası Varda Köprüsü. Alman Köprüsü olarak da geçiyor. Bayağı böyle 97 metre yüksekliğinde, derinliğinde bir yerde. Şuradan şimdi Kapikaya Kanyonu'na doğru devam edeceğiz. Yani şu ana kadar konaklayabileceğimiz ya da dinlenebileceğimiz bir yer bulamadık.
Anne tüp niçin var?
Niçin? Sence?
Yemek pişirmek için.
Evet.
He, gerçi evlerde de bunun büyüğü oluyor.
Evet. Buraya gel, elini Gel buraya.
Ayağımı dibine mi ya?
Kolay gelsin.
Çok ürkütücü değil mi?
Niye?
Sanki böyle gittiğimizde biz de böyle alıp götürecek gibi duruyor. Bizi de götürür.
<laughs> Bizi de götürür, doğru söylüyorsun.
<laughs> Kayamayayım mı?
Kapikaya Kanyonu'na geldik. Anam. Burası için arkadaşlar mutlaka iyi bir ayakkabı seçmeniz lazım. Biz hazırlıksız geldik. Evet, çok zorlu yerlerden devam ediyoruz. Burada Gülistangil'i de beni de aynı anda göstermek istedim. Canlı yayına bağlanmış gibi oldu ama. Buralar bayağı bir dik arkadaşlar. Kapikaya Kanyonu'nu şöyle bir size göstereyim. Gördüğünüz gibi bayağı bir dik. Çok güçlü bir suya sahip. Şuradan şöyle ilerleyeceğiz şimdi. Gülistangil ilerlemeye devam ediyorlar. Ben de onlara yetişmeye çalışıyorum. Gülistan, nasıl buluyorsun Kapikaya Kanyonu, nasıl buldun? Ay konuşamadım.
Güzel. Ay, ben de çok yoruldum. O şeyin adı neydi? İlk gittiğimiz yerin adı?
İlk gittiğimiz yerin adı Yerköprü Şelalesi'ydi.
Yerköprü Şelalesi zaten bir hayal kırıklığıydı benim için. Ondan sonra burası cennet.
Cennet değil mi?
Cennet. Mutlu sonla bitiyor yani gezimiz en azından.
Evet, burada çocukları maalesef güvenlik anlamında çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Geldiğiniz zaman dediğim gibi ayağınızı kesmeyecek bir ayakkabı seçmeniz lazım. Yürüyüş ayakkabı seçmeniz lazım. Yani kaç kilometre olduğunu da bilmiyoruz. Hızla ilerliyoruz şu an. Burada suyun çok daha güçlü olduğunu söyleyebiliriz değil mi Gülistan?
Evet, kayalar.
Kayalar önünü tıkamış ama suyun önünde hiçbir şey duramıyor. Şu ileriye doğru ilerleyeceğiz. Oradan döneriz herhalde. Çünkü artık hava da kararmaya başladı. Mehmet Han'ın ödevi de var.
Umurunda değil ama var yani.
<laughs>
Bir videonun daha sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Abone olup beğenmeyi unutmazsanız seviniriz. Ha bir de yorum unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.